Merhaba arkadaşlar, bugün soru cevap videosu ile karşınızdayız. İlk sorumuz, aç karnına yavaş kararlı kardiyo yaparsanız yağ mı yoksa kas mı yakarsınız? Birçok insan yağ ve kas yakımının ne anlama geldiği konusunda bilgisizdir. Daha iyi bir fikir elde edinebilmeniz için basit şekilde açıklamaya çalışacağım. Mide ve bağırsaklarda dönüşümü bekleyen yiyecekler dışında kaslarda ve kan dolaşımında bulunan gıdalardan dönüştürülen üç temel enerji kaynağı türü vardır. bir. Yağ asitleri, iki. Glikojen, üç. Proteindir. Yediğiniz yiyeceklerden gelirler. Yediğiniz yağdaki yağ asitleri karbonhidratlardan, sebzelerden gelen glikojen ve etten elde edilen proteindir. Bunların vücudun düzgün çalışması için kullanılır. Lütfen bu enerji kaynaklarının herhangi birinin diğerinin yokluğunda kullanılabileceğini unutmayın. Vücudun e, egzersiz sırasında hangi enerji kaynağını ilk olarak kullanacağı konusunda tercihi vardır. Düşük yoğunluklu bir egzersizde kandaki yağ asitleri tercih edilir. Bu nedenle sözde yağ yakma bölgesi dediğimiz e, bölgesel yağlardan, yani vücuttaki depolanan yağlardan yağ yanmaz. Sonra yoğunluk arttıkça glikojen devreye girer ve sonunda protein ve tüm yağ asitleri ve glikojen gittiğinde kullanılır. Çoğu insanın hata yaptığı yer burasıdır. Gıda alımından elde edilen protein kullanılır. Yani kaslarınızdaki değil. Yani tekrarlamak gerekirse egzersiz yaparken e, vücutta ve kasta depolanan yağları yakamazsınız. Glikojen yokluğunda ve e, yoğunluğa bağlı olarak yağ asitlerini ve proteini kullanırsınız. Bunlar tükettiğiniz gıdalardan gelir, vücudunuzdaki kaslardan değildir. Yağ kaybı için aç karnına egzersiz yapıldıktan sonra sabah yeşil çay içmeli miyim? Aç karnına yeşil çay içmek mide rahatsızlığına neden olabilir. Yeşil çay mide asidini artıran tanenler olarak bilinen polifenollere sahiptir. Bu da mide ağrısına, mide bulantısına, yanma hissine ve hatta kabızlığa neden olur. Yeşil çay öğün aralarında ve yemeklerden sonra içilmelidir. Kilo vermek için yemeklerden hemen sonra yeşil çay içebilirsiniz. Ancak hassas bir mideniz yoksa bunu yapmalısınız. Çünkü yeşil çay doğası gereği alkalidir ve mide dışı sıvıların salgılanmasını uyarır. Uzmanlar ayrıca sabah ve akşam geç saatlerde yeşil çay içmeyi öneriyorlar. Kilo vermenin en iyi yolları nelerdir? Bu soruyu vücut yağını kaybetmekle ilgili olduğunu varsayarak kilonuz vücut yağının bir olduğu birçok unsuru içerir. Yüzde vücut yağınız geçmiş diyetiniz, aktivite seviyeleriniz ve kas kütlenize göre belirlenecektir. Vücut yağını kaybetmek kalori kaybı oluşturmak ile ilgilidir. Yediğinizden daha fazla kalori kullanmak, bu diyetinizi yöneterek aktif olarak kas kütlesi oluşturarak yapılmalıdır. Genel olarak daha büyük kas kütlesine sahip bir kişi daha yüksek bir metabolizma hızına sahip olacaktır. Bu nedenle istirahatte daha fazla kalori yakacaktır. Daha fazla kas kütlesine sahip olmak vücut yağınızı kontrol etmenin bir belirleyicisidir. Çünkü kas kütlesi ne kadar büyükse o kası korumak ve bakımını yapmak için gereken kalori o kadar fazla olur. Kas kütlesi ve egzersiz özellikle direnç eğitimiyle geliştirilir.
Aktivite seviyeleriniz aynı zamanda kaloriyi vücut e, aktiviteyi geliştirmek için yakıt olarak ne kadar kalori yaktığınızı da etkileyecektir. Bu yüzden ne kadar aktif olursanız vücudunuz o kadar çok kalori kullanacaktır. Aktivite yürüme, bahçe işleri veya koşma, spor yapma, spor salonuna gitme gibi hareketleri içerebilir. Ana nokta vücudunuz mümkün olduğunca çok sık hareket etmesini sağlamaktır. Son olarak kalorifik denklemin en önemli bileşeni vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri sağlarken fazla kalori sağlamayan dengeli bir diyete sahip olmanız gerekir. Diyetinizin vücut yağınızı kontrol ettiği söyleniyor. Yani diyetinizi doğru yapın, sorunu yüzde seksen halledebilirsiniz. Genel kural olarak besin değeri yüksek, kalorisi, enerjisi yani düşük yiyecekleri tercih etmek yağ kaybına yardımcı olacaktır. Dengeli beslenme nedir? Sadece bu bir dengedir. Yani bol sebze, kuru yemiş, tohum, meyve, e, tahıllar, bazı proteinler, yağlar, daha az kötü şeyler yani işlenmiş gıdalar ve şeker harici. Diyetle ilgili en önemli bir şey diyetin olmaması e, gerektiğidir. Yani besin dengesi, doğru kararlar vermek ve yaşam boyu bir e, yaklaşımla ilgili olmalıdır. E, diyetleri ve hevesleri unutun, dengeli beslenin, aktif kalın, biraz direnç eğitimi yapın. Vücut yağınız ve sağlığınız kendi kendine bakacaktır. Ana mesaj sağlığınıza ömür boyu dengeli bir yaklaşım sergilemek ve yanlış gitmeyeceğiniz kesindir. Özetle iyi beslenin, hareket etmeye devam edin ve kasları koruyacak veya geliştirecek egzersizler yapın. Ispanak yersen göbek yağını kaybedebilir misin? Ispanak göbek yağını yakmak için harikadır. Aynı zamanda çok besleyicidir. Ispanağın yağ yakma kabiliyetleri konusunda bazı çalışmalar yapılmış ve ıspanak bu kategoride birincilik elde etmiştir. Ispanak kilo verme sürecini hızlandırabilir ve bu fazla kiloları atmanızı kolaylaştırabilir. Tek yapmanız gereken öğünlerinize sadece bir bardak büyüklüğünde ıspanak eklemek ve fazla vücut yağının sizi rahat bırakmasına izin vermek. Ispanak kilo vermeye yardımcı olan temel unsur ıspanakta çözülmez lif bakımından zengin olmasıdır. En fazla kilo kaybedenlerde fazla yağ kaybının sürdürülebilirliğini iyileştirmek için neler gerekir? Yiyeceklerinizin çoğu yağsız protein, az yağlı süt veya soya, meyveler, sebzeler, kepekli tahıllar, baklagiller ve kuru yemişlerdir. En fazla kilo kaybedenler dört üç iki bir piramidine yapanlar da meydana gelmiştir. Yani dört porsiyon meyve sebze, üç porsiyon yağsız protein, iki porsiyon e, tam tahıl grubu ve iki yüz kalorilik ekstradır. Bazı insanlar için kilo vermeye başlamak zordur. Ancak bazıları ilk hafta büyük başarı elde ederler. Mayo Clinic'e göre ilk haftadaki kilo kaybı su kaybına bağlıdır. Kalori azaldığında vücut enerji için glikojene yani depolanan e, kaslarda depolanan e, glikoza döner. Düşük karbonhidrat diyeti uygulandığında vücut rezerv ettiği glikozu kullanacağından vücuttan hızlı su kaybı oluşur.
Bu gerçek kilo kaybı değildir. Vücut yağları yakamamış, sadece suya atmıştır. bir gram glikoz depo edildiğinde iki nokta yedi gram su depolar. Depolanan glikojen harcandığında bu depolanmış su da kaybedilir. Su içmezseniz vücudunuz kısa bir sürede su tutar. Özellikle yeteri kadar su içilmiyorsa vücudun kendini koruma mekanizması harekete geçer ve ilk alınan suyu ödem olarak belli bölgelerde depolamaya başlar. Tuzu azaltmanız gerekir. Yüksek miktarlarda sodyum içeren besinler tükettiğinizde, tuzu fazla kullandığınızda vücudunuz su tutacaktır. Eğer çok fazla tuz yerseniz vücudunuz tuzu etkisiz hale getirmek için su tutma eğiliminde olur. bir gram tuz vücutta iki yüz milim su tutar. Stresi e, azaltın. Stres iştahınızın artmasına neden olur. Stres anlarında kortizol salınımı artar. Adrenal böbrek üstü bezlerinde üretilen ve tehlike anında salgılanan birinci stres hormonu kortizol. Uykusuz geçirdiğiniz bir gece veya yoğun stres yaşadığınız bir gün nedeniyle kilonuzu değiştirebilir. Geceleri uyku sırasında terleme ile vücut su kaybeder. Sabah tartıldığınızda daha düşük kiloda olabilirsiniz. Stres aynı zamanda iştahınızın artmasına neden olur. Tersine bir durum ise yoğun bir egzersiz sonrasında ve saunaya gittiğinizde ter kaybettiğiniz durumda meydana gelir. Bu defa da kilo kaybetmiş gibi gözükürsünüz fakat bu sadece su kaybıdır. Yağsız kas oluşturmaya ve yağ kaybetmeye odaklanmak için en iyi spor salonu makineleri hangileridir? Kilo vermek için en iyi direnç egzersizleri kürek makinesini kullanmak, dumbbell ile merdiven inip çıkmak, squat ağırlıklı veya ağırlıksız, bisiklet gibi direnç antrenmanlarıdır. Şeker alımını ve beyaz ekmek gibi vücuda yağ ekleyen karbonhidratları azaltırsanız daha da hızlı bir yağ yakımı görebilirsiniz. Vücut yağını yakmanın en iyi yolu koşma, yürüme, eliptik antrenman, bisiklet gibi cardio egzersizlerdir. Bu egzersizlerle karın yağını yakmak, bel çevresindeki yağlardan kurtulmak ve altı baklavalı karın kası oluşturmak mümkündür. Sadece biraz zaman alabilir. Hedefim yağ kaybı ise hitt sonrası yemeli miyim? Eğer öyleyse ne yemeliyim? Bir hitt seansından sonra protein yerseniz yağ kaybınızı durduracağına dair karışık cevaplar okudum. Bu konuyla ilgili alakalı herhangi bir geri bildirimi olan var mı? Kalp atışını hızlandıran e, hitt e, seansından sonra yüksek proteinli antioksidan açısından zengin yiyeceklerle enerji depolayın. Hitt antrenmanınızdan en geç altmış ila doksan dakika sonra vücudunuza yakıt ikmali yapmaya bakmalısınız. Bu kaslarınızı glikojen depolarını yeterince doldurmak için ihtiyaç duydukları şeyi sağlar. Yemeğin sindirilmesi için antrenmandan altmış doksan dakika önce yemek yemeli ve antrenmandan sonra yağ yakma dalgasının devam etmesi için yaklaşık otuz kırk beş dakika beklemelisiniz. Sonrasında yemek yemek için uzun süre beklemenin metabolizmanızı yavaşlatıp kan şeker seviyenizi düşürebileceğini unutmayın.
yüzde on beş karbonhidrat, yüzde kırk beş yağ ve yüzde kırk protein yağ kaybı için iyi bir oran mıdır? Bazı beslenme uzmanları sağlıklı kilo kaybı için ideal hedefin yüzde kırk karbonhidrat, yüzde otuz protein, yüzde otuz yağ oranını önermektedir. yüzde kırk karbonhidrat içeren bin beş yüz kalorilik bir diyet, karbonhidratlardan günde altı yüz kalori anlamına gelir. Bazı bilim adamlarına göre iyi formüle edilmiş düşük karbonhidratlı bir diyet yağ açısından yüksek, protein açısından orta düzeyde olmalıdır. Hedeflenecek iyi bir aralık vücut ağırlığının kilogramı başına bir buçuk iki gramdır. Özetle düşük karbonhidrat diyetinde aşırı protein tüketimi ketosize girmenizi engelleyebilir. Vücudunuz enerji için yağ yakmaya başladığında keton üretir. Buna keton cisimcikleri de adı verilir. Bu, bu sürece de ketosis denir. Yüksek yoğunluklu interval antrenman yani hitt kastan daha fazla yağ yakmayı nasıl sağlar? hitt e, yakılan bir aynı kalori miktarı için sabit kardiyodan dokuz kat daha fazla yağ yakar. Tekrarlanan sprint egzersiz yapmayı bıraktıktan çok daha sonra vücudunuzun yağ yakmasına yardımcı olan insan büyüme hormonu, e, growth hormonu ani artışlarına neden olur. Growth hormon enerji için yakacak yağ hücrelerini harekete geçirmede önemli bir rol oynar. hitt harika, güvenli bir etkili bir antrenmandır. Ancak bunu her gün yapmaya gerek yoktur. Haftada üç kez yeterlidir. Bu şekilde yine faydalarından yararlanacak ve vücudunuza düzgün bir şekilde iyileşmesi için zaman vereceksiniz. Yağ kaybını artıran başka bilimsel bir takviye var mıdır? Ee, evet. E, glukoman adı verilen bir lif e, çeşitli çalışmalarda kilo kaybıyla ilişkilendirilmiştir. Bu tür e, lifler suyu emer ve bir süre bağırsağınızda oturarak kendinizi tok hissetmenizi sağlarlar ve daha az e, kalori almanıza yardımcı olur bu şekilde. Çoğunlukla kilo vermek içsel bir süreçtir. Önce karaciğer, böbrek gibi organlarınızı çevreleyen sert yağları, daha sonra bel çevresi ve uyluk yağı gibi yumuşak yağları kaybetmeye başlayacaksınızdır. Organların etrafındaki yağı kaybı sizi daha yağsız ve güçlü kılar. Yağ kaybı söz konusu olduğunda en iyi sonuçları veren hangi güç programıdır? Egzersiz e, uzmanları, aerobik uzmanları kardiyonun en iyi yağ yakma egzersizi olduğunu söyleyeceklerdir. Ancak gerçekte her ikisi de kilo vermek için biraz e, gereklidir. Cardio kan akışını artıracak ve bu ekstra kaloriyi atmanıza yardımcı olacaktır. Ağırlık çalışması ise bu yağ hücrelerini sıklıkla kasa dönüştürecektir. Araştırmalar egzersize başlayan birçok insanın daha fazla kilo kazandığını gösterir. Daha önce duymuşsunuzdur kas, yani belki de su tutma nedeniyle egzersiz yaptığınızda kas oranı yükseliyor. Ama kesinlikle yağdan e, kazanç değildir ve kazanılan kilo kas alımından gelir. Kilo vermek basit bir e, formül gibi görünüyor. Harcadığınızdan daha az kalori alın.
Kreatin kas kazanımı ve yağ kaybı için etkili midir? Oral bir takviye olarak en yaygın olarak kullanılan ve araştırılan form kreatin monohidrattır. Kreatin monohidrat oral yoldan alındığında egzersiz performansını iyileştirdiği ve yağsız kas kütlesini artırdığı gösterilmiştir. Kreatin kaslarınızı daha büyük gösterirken aslında kaslarınızı da büyütür. Birincisi, kreatin kas hücrelerinizin daha fazla su depolamasına ve bu da kasların daha dolgun, daha büyük görünmesine neden olur. Zamanla kaslarınız bu artan yoğunluktan dolayı büyüyecektir. Kreatin ayrıca daha hızlı koşmanıza da yardımcı olabilir. Kreatin kaslarınıza su getirerek definasyon sırasında kaslarınızı desteklemeye ve korumaya yardımcı olabilir. Bu kas liflerinin hasar görmesini önlemeye yardımcı olur. Bu yüzden parçalanma yani definasyon esnasında bol su içmek önemlidir. Definasyon döngüsü sırasında kasları bozulmaya ve dehidratasyondan yaralanmaya karşı korur. Bir çalışmada kreatin takviyesi ile definasyon aşamasında dört haftalık yoğun antrenman ile vücut yağ yüzdesini ve kas gücünü ve performansını iyileştirdiğini bulmuştur. Kreatin güvenlidir. Yağ yakma aşamasında yağsız kas kütlesini ve enerjisini korur. Bir başka çalışmada performans sporlarında kreatin e, takviyelerinin kas kütlesini etkilemeden dayanıklılığı artırabildiğini bulmuşlardır. Yağ kaybı için oruçlu antrenman, aralıklı oruç, keto kombinasyonu ile antrenman yaparken kalori açığı kas korumasına ne kadar faydalıdır? Yapılan araştırmalar haftada üç gün ağırlık antrenmanının aralıklı oruç tutmanın neden olduğu yağ kaybı sırasında kasların korunmasına yardımcı olabileceğini göstermiştir. Gün aşırı oruç tutma ile ilgili diğer araştırmalar haftada üç kez bisiklete ve eliptik bisiklette yirmi beş kırk dakika egzersiz yapmanın kilo verme sırasında yağsız kütlenin korunmasına yardımcı olabileceğini göstermiştir. Vücudunuzun yağ yakma yeteneği on iki ile on dört saat oruç tuttuktan sonra zirveye çıkar. Bunun nedeni on iki saatlik oruç boyunca vücudunuzun glikojen yani glikozun depolanmış şekli glikojenin yakılmasıdır. on iki saat sonra depolar tükendiği için vücut yağ depolarını yakmaya başlar. Yağ kaybı için asetil L-karnitin mi yoksa L-karnitin mi kullanmalıyım? L-karnitin enerji için yakılmak üzere hücrelerinize daha fazla yağ asidi taşımaya yardımcı olduğundan bunun yağ yakma ve kilo verme yeteneğinizi artıracağınızı düşünebilirsiniz. Bununla birlikte insan vücudu son derece karmaşıktır. Hem insan hem de hayvan çalışmalarında sonuçları karışıktır. Bu yağ yakma egzersizlerinden daha fazlasını elde etmenize, bazı gerçek sonuçlar görmenize yardımcı olacak mükemmel bir yağ yakma tavsiyesidir. Sabah ilk iş olarak aç karnına bir kaşık karnitin veya başka bir yağ yakıcı ürünü almanızı tavsiye ederim. Bu ikisi arasındaki farka gelince kısa cevap, L-karnitin vücudun yağı enerjiye dönüştürmesine yardımcı olma rolü nedeniyle egzersiz meraklıları ve kilo verme konusunda yardım arayan kişiler arasında popülerdir.
Yaygın olarak Alkar olarak adlandırılan asetil L-karnitin ise bir adım daha ileriye gider. Asetil L-karnitin ayrıca yağın enerjiye dönüştürülmesine yardımcı olabilirken aynı zamanda beyin enerjisini ve işlevini desteklemek için kan-beyin bariyerini aşabilir. Kan-beyin bariyeri patojenlerin ve toksinlerin endotel membranından geçmesini engelleyen koruyucu bir mekanizmadır. Oldukça seçici olmasına rağmen genellikle yararlı moleküllerin ve bileşiklerin geçişini bloke etmesine rağmen asetil L-karnitin gibi bazı amino asitler beyin sağlığını yararlarını sağlamak için bunu başarabilirler. Yağ kaybı için en iyi vücut ağırlığı spor rutini nedir? Evet, teknik olarak vücudunuz depolanmış karbonhidratları tükettiğinde vücut ağırlığı kullanarak yapılan antrenmanlar ile biraz yağ yakacaktır. Ancak kilo vermenize yardımcı olmak için yeterli değildir. Çünkü kaslarınızda yeterince stres ve baskı olmadığı için yeterince kalori yakamazsınız. İyi su için biraz küçük bir kahvaltı yapın, basit, hafif bir kahvaltı. Daha sonra eğimli bir koşu bandına bir saat yürüyün. Örneğin saatte altı buçuk kilometre ile yüzde altı eğimli yürüyüşte yaklaşık bin kalori yakabilirsiniz. Önce yağ kaybını mı yoksa kas kazanımını mı hedeflemeliyim? Kilo vermeye çalışırken kas yapınızı korumak veya geliştirmek için herhangi bir egzersiz yapmıyorsanız aslında kas kütlesi kaybedebilirsiniz. Kas geliştirmek istiyorsanız kuvvet antrenmanına başlamadan önce kilo vermek bir ön koşul değildir. Basitçe söylemek gerekirse kas inşa etmek için yaktığınızdan daha fazla kalori tüketmek gerekir. Yağ kaybetmek ise yaktığınızdan daha az kalori yemeyi gerektirir. Ancak yağ ve kas dengenizi iyileştirmek isteyen ortalama bir sporcuysanız zamanla yağsız kas dokunuzu geliştirip güçlendirirken yağ da kaybedebilirsiniz.